Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün birlikte PUBG Mobile TikTok'ları izleyeceğiz. Hadi gelin geçelim. Bunları onu Doruk'a da bana da yapın arkadaşlar. Oha. <laughs> Böyle loot görülmedi. Ben konuşmayayım da siz izleyin.
Everybody make some TikTok.
E ben nasıl kayacağım ama buradan aşağı benim şey kayamay ya bu. Ha buraya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da.
Bekle beni. Voo! Lan nereye gidiyor bu? Döndür beni. Ulan! 20'ye gidiyorum. Ha! Ha? No, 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 no.
Ne bakıyorsunuz ulan? Yanıyorsun Fuat abi.
Arkadaşlar bunu da konuşturacağım. Ama ne yaptın? Oğlum sen...
Damn, your girl so fine, but her breath is like.
Oo.
She say she wanna dance, but she don't know how to. I'm iced out.
Ah! 60 taşmışsın. Bir buse göndersene. Tövbe tövbe. Uy. Tövbe. Aha, anlattılar seni. Öldür lan ikisini. Oha. Oha, oha. Arkadaki bütün motorlar almış gelmişler lan.
Hayatım ben bir benzin alıp geliyorum. Abi 500 liralık koyar mısın? Şaka şaka, kız var diye yaptım, 15 liralık.
No, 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 no.
No.
Gece paralısı son model arabası bitmiyor merhabası taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası. Bir de gene kezban.
Oğlum git alanı ölecek. Oha! O neredeydi gördünüz mü? Gel şuralara. Mükemmel yani. Oy. Abi oraya yetişmek değil. Oraya eczaneye arkam.
Benim aşkım X, X kaç kaç güzelim kaç benden
Oğlum bunu nasıl fark etmediniz? Onlar 3 kişi. Bir kişi.
Ha? Neredeyim oğlum ben? Hı? Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun?
Adamlar.
Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan?
<laughs>
Özel harekat gelince fistan yer kaçar ise. Özel harekat gelince fistan yer kaçar ise.
Ya Osman, burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Fuck.
Never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't.
Ne yapalım oğlum? Arenada bunu yapılır mı gerçek? Arenada bu yapılmaz ki. Bu kaç takım onu? Ama anlatmışlar bir oğlum.
Kaçın! Kaçın! Şerefsiz.
Kulağını emiyor. Oğlum yardım et lan pite.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Alo kız Ayşo, bavulunu bohçanı hazırla, seni kaçırmaya geliyorum. Sizin evin önüne geldim, çabuk pencereye çık. Abilerin görmeden kaçalım buradan. Şşt Ayşo, hadi bohçanı aşağıya at da acele et. Ulan eşek ölüsü gibi bohça hazırlamışsın, hadi çabuk arabaya bin de kaçalım. Sonunda abilerinden kurtulduk. Nasıl kaçırdım ama seni yavrum. Ulan senin kaç tane abin var, hepsi peşimize takıldı. Geç arabayı sen kullan, ben şimdi onların icabına bakarım. Ne demek arabayı kullanmayı bilmiyorsun? Ayşo beni deli etme, gaza bas çabuk.
Bas Ayşo bas, kurtuluyoruz hepsinden. Ayşo şimdi yandık, benzin bitti. Abicim vallahi ben kardeşinizi seviyorum. Onunla evlenmek istiyorum. Ayşe onları oyaladım, çabuk arabaya bin kız. Lan yanlış arabaya bindin, onun benzini yok, buna gel. Haydi abiler kendinize iyi bakın. Lan Ayşe düştü. Ayşe lan.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, spickums. You're the apple of my eye. And I love you so, and I want you to know that I'll always be right here.
Oğlum adam vursan.
And I love to sing your song.
Hiç yaptım. Oğlum oradan bırakmasaydı gördüm ben de. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.